Evet arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ViaSea Akvaryum'dayız ve bugün vatoz, ondan sonra timsah, bir de kaplumbağa, tosbağa, bir de tosbağa besleyeceğiz.
Dev.
Videoya başlamadan önce abone olup kanalıma abone olun, sonra da like atın arkadaşlar.
Bildirimleri açın, yorum atın.
Ve evet, bunların hepsini yapın. Ve şimdi başlayalım. Yanımda kimler mi var? <laughs> Barış, Aysere, ondan sonra Yiğit, sonra bir de Mehmet var.
O kardeşin.
Sonra arkada Recep ekibimiz var. <laughs>
Recep ekibi mi? Recep ekibi.
Orada da Kadir var. Çok eğleneceğiz diye ümit ediyorum. Evet. İsterseniz şimdi videoya geçelim, hepsini doyuralım.
Arkadaşlar şimdi balık besleyeceğiz. Ne balığı bu? Abi bu ne balığı? Vatom. Vakom işte ondan besleyeceğiz ama vatos. <laughs> İnşallah arkadaşlarımın eli çıkmaz diye düşünüyorum. Hadi arkadaşlar.
Hani ben balıkları göremiyorum ki.
Nerede? Gel kız. Burada yemek var.
Geliyor geliyor geliyor.
Ay ay tamam.
Hayır.
Yiyeceğin orada orada. Düştü düştü. Altı çok geride bunun. Ya üst üste bindiler.
Ay çok güzel.
Al aşkım al al.
Bana bak, hayır öyle değil, öyle değil.
Nasıl?
Ben bir tane bundan alabilir miyim? Bunların normalde camlara inmesi gerekmiyor mu? Nerede?
Ay ona neden canlı?
Geldi bak geldi. İşte.
Ben hayatımda ilk defa görüyorum.
Nerede gel?
Hepsi dibe vurdu.
Dokun. Dokun.
Ay iğrenç.
Neresi iğrenç?
Ama neresi güzel?
Ben vatoz balığı sahiplenmek istiyorum.
Arkadaşlar bence yeteri kadar bunlara şefkat gösterdik. Bence biraz da öbürlerini doyuralım.
Arkadaşlar. En sevdiğim balık vatostu, hala vatoz. En sevdiğim balık yeşim. Yap bakayım.
En sevdiğim balık suda yaşayan balıktır.
Bak bak gel.
<laughs> Suda nefes alan balık.
Mehmet dokun bir kere.
Şimdi sıradaki hayvanımızın yanına gidiyoruz.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an çok acayip bir yerdeyiz. İsmini bilmediğim bir şey.
Kaptan gemi batıyor. Kaptan!
Benim kaçsana.
Hadi hadi baş.
Hani bizi yemedi.
Arkadaşlar vardınız mı noktanıza?
Arkadaşlar ben şu an köpek balığını hackleyeceğim. İzleyin bak, izleyin beni.
Köpek balığının Instagram'ını çaldı.
Tamam, ben hallettim.
Tamam. Bence şimdi birazcık da hayvanlara, hayvan değil. Abdülzerrak'la Fadime'ye bakmaya gidelim.
Tamam koş.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Fadime ile Abdülzerrak'ın yanına geldik, piranaların yanına. Normalde şu bölümden çekecektik. Ama Oğuzhan abi benim tek varlığım olduğu için onu ölüm riskine etmek istemedim. Şimdi piranalarımızı doyuracağız.
İstiyorsan bekle. Onay alalım izin vereceğim.
Şimdi tamam al. Şimdi yiyecekler hepsini. Yiyeceğim haller. Nam nam. I love you Masari. 1, 2, Bakayım nasıl yiyorlar. Bak bak bak, savaş yapıyorlar, savaş. Ama yazık ya, bazıları aç kalıyor. Bak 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 bak. Ana bitirdiler. Öbürleri aç kaldı ama. Nasıl yiyorlar? Öbürleri bitirdi, öbürleri aç kaldı.
Biz zaten doyuruyoruz canlıları normal şartlarda. Bugün sizin için özel ayrı bir besleme çıkarttık.
Siz adamsınız. Arkadaşlar bir dakika içinde bunu yediler. 10 tane balık var ya, 10 tane demişim, 1000 tane balık var pardon. İnşallah karınları doymuştur. İnşallah bunu da yesinler. Bak bak, enayilere bak. Enayi, enayi. Boş attım ama dolu zannediyorlar. Elimi soksam yiyebilirler mi şimdi? Pirana, pirana, beni ısırın, beni ısırın. Isırmıyorlar. Arkadaşlar eğer bugün okyanusa düşerseniz merak etmeyin, piranalar ısırmıyor. Sadece et yiyorlar. Soyulmuş et. <laughs> Şimdi öbür hayvanların yanına geçelim. <laughs> Şunların renkliliğine bakar mısınız? Çok tatlı. Şu pembe çok güzel. Bak şimdi öpüşeceğim bunlarla. Hadi gel, gel. Evet arkadaşlar, şimdi küçük dospiklerimizin yanına geldik. Ve dospiklerimizi sevip doyuracağız. Hadi arkadaşlar, dospikleri sevip doyurmaya gidelim.
Hadi.
Dostbik.
Hadi dostlukları sevelim.
Evet dostbik.
Bana şey verin, hıyar verin.
Bakın arkadaşlar böyle seviyorsunuz.
Hadi yapın.
Birden ağzını kaldırırsa ama altına sıçar vallahi.
Seni gidi şerefsiz.
Ben kaldırabilirim bunu.
Abi ağzına koysana havucu.
Oha, öküz gibi.
Sırtını dönme.
Bir şey diyeceğim, öküz gibi yalnız. Barış
Bir tane alabilir
Ay
kaldırmaya çalışsana be.
miyim?
gözüne girdi
Hayvanı
Ulan gözüne
herhalde.
kaldırmaya çalış.
soktun avucu ya.
Hayvanı kaldırmaya çalış lütfen.
Bir tanesi daha güzel olur.
Hayır ben uğraşamam şimdi.
Gel.
<laughs>
Bak kaplumbağa, ben de büyüyünce bundan olacağım.
Annem bak
Arkadaşlar bu hayvanlar, o zaman beni çeksene, belgesel yapıyorum burada.
Bu hayvan.
Belgesel bu. Bu hayvanlar burası onların evi değil. Onların evi kendi içi. Nasıl mı? Saklan oğlum. Saklan.
yemek yiyor şu an.
Bak.
Hep toprak yedi hayvancağız.
Ya işte bu bir belgesel, anladınız mı?
Bana bir tane de hıyar.
Ki geliyor önde.
Yarış yapacağız şimdi, en önce kimin kaplumbağası gelecek?
Önde benimki geliyor.
Gel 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 gel.
Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Benimkiler beni tanıyorlar gel.
Mehmet'inki kıpırdamıyor.
Oğlum benim hala yemek yiyor lan, yesene bak.
Ay aferin.
Gel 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 gel.
Yesene bak.
Gel aferin gel
Benimkiler
Oğlum ne
buraya.
beni tanıyorlar.
yapıyorsunuz?
Gel buraya. Benimki kazandı arkadaşlar.
Hayır yo, benimki kazandı.
Benimki kazandı. Bak bak eli duvara değdi bak.
Aa, bacağımı yiyecek.
Al. Aa.
Bacağımı yiyecek.
Kemir oğlum kemir.
Al abi, aferin oğlum al.
Kemir oğlum şimdi gel buraya. Dur.
Yeşim izlediğin bırak.
Şimdi gel buraya, ben kazandım. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel gel.
Abi şey diyeceğim, bunu aldı,
Veremiyorum.
Hadi bir de geri döndürelim.
asitlendi, bir şey olmaz değil mi?
Evet.
Kola içeceğim mi? Kola getiriyorum sana.
Aa, gel buraya gel.
Hadi.
Bir şey diyeceğim, bu kaplumbağalar bana çok benziyor ya.
Tarafa dön.
Aynı benim bu uyuşuklar 2 saatte yemek yiyorlar, 2 saatte
Tarafa dön.
Evet.
geziyorlar, 2 saatte geziyorlar.
Oğuzhan, oğlum benimki
Vallahi yemin ederim aynısı.
Aynı ben.
aldığı yemeğe gelmiyor baksana, hala geveliyor. Oğlum gelsene.
Oğuzhan.
Gel.
Arkadaşlar ben kazandım.
Ölüyor bu
Oğuzhan.
Ben kazandım.
hastalıktan. Verem olmuş.
Benimkiler beni tanıyorlar.
Ya açıklasanıza.
Bunlar beni tanımıyorlar.
Şimdi şöyle bir şey var. Kaplumbağa yarışı yaptık. Ben kazandım tabii ki de.
He, bahis yapalım.
Benimki bak hala geliyor bak.
Gitti yemeğe gidiyor.
Bak hala geliyor.
Bak bir şey diyeceğim, bana doğru geliyorlar.
Ben kazandım.
Hayır bu Benim videom ben kazanmam lazım.
Bak arkadaşlar izlemeden kurgu demeyin, ben izledim kurgu, onun videosu olduğu için o ben kazandım ya.
Arkadaşlar üstüme geliyor hepsi. Aa!
Bak Oğuzhan çek Oğuzhan.
Ayşe bacım.
Arkadaşlar bak. Fotoğraf çekelim dedi, buradan durdurdu beni. Dışarıda çağırmadı. Kanka çek.
Evet. Hayvanlarla fotoğraf çektiren bir seyirci.
Kanka yavaş.
İşte bu en küçük hayvan.
Evet.
Size deniz anası taklidi yapabilirim. Deniz kızım gel. Bir de fok balığı. Fok balığı nasıldı?
Senle de senin gibi hayvanlarla çekilmek istiyorlarmış. Bu özel bir hayvan arkadaşlar. Şimdi ben bunu size nasıl tanıtayım? Türlü türlü sesler çıkartabiliyor.
Tamam. İşte abi ya 6.7 milyon olmak böyle bir şey.
Bu hayvan aç.
Bir daha yapsana, bir daha yapsana.
Ne oluyor yapayım?
Oğlum bu ne biçim bir şey lan?
Korkmayın. Çok terledim Allah'ım, bu hayvanlar burada ölecek. Arkadaşlar bu dospikler toplam 32 dereceli anca yaşayabiliyorlarmış ve şu an burası 32 derece ve çok sıcak ve yanıyoruz. Ve şu an öbür hayvanlarımızın yanına gezelim biraz da. Bunları bu kadar son bir kez daha çek şöyle. Çek. Çok tatlılar. Evet.
Arkadaşlar
Yeter. Şimdi sıradaki hayvanımızın yani timsahların yanına gideceğiz sanırım. Onların yanına gidelim. Şimdi timsahların yanına geldik. Timsah. İnşallah bizi yemezler.
Ben yiyeceğim.
Onlara yem vereceğiz. Evet Aysude kap bakayım oğlum. Aferin aferin oğlum. Şimdi arkadaşlar. Biraz bunlara failleyeceğiz. Foilleyeceğiz. Hadi çekiyor mu? Aşağı doğru çek. Aşağı doğru çek. Bak bak. Ne zaman çekeceğimi söyle bana.
Uçak geliyor.
Ben çekeyim isterseniz siz çekmiş gibi yapın.
Evet.
Uçak geliyor. Hop çek. Çek.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Hop.
Hop şimdi bak benim çok hoşuma gitti. Kızarsa ne olur? Buraya kadar tırmanır mı? Tırmanır mı?
Aynı anda dur.
Tırmanırmış.
Tırmanır mı? Buradakilerin herkes bizi korkutuyor.
Zaten kadar çıktı.
Aslan Park'ta da aslan ısırır dediler. Ben çok korktum.
Ama ısırmadın. Yo hiç de korkmadım.
Şimdi de suyun içine girince balıklar seni yer diyecekler. Orada da korkacağım.
Tek bu yemesin, öbürlerini de verelim.
Hayat çok zor yani, anladınız mı? 2, 3.
Aa, nasıl yedi? Zıkkımın kökü. <laughs> Çok iyi yedi yalnız. Evet Mehmet, <laughs> gel. Yemeğini timsahla beraber bölüş, yarısı senin olsun.
Ama ben sana böyle çektim.
Ama ben timsah değilim.
Ben de tişört değilim.
Ben yılanım.
Ben de kaplumbağayım.
Hadi sen de.
Hatırla bak. Kaplumbağa taklidi yapayım mı olsa bak. İndirişe bak kaplumbağa gibi. Tık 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 tık.
Hızlıca indir hadi.
Hadi gel Oğuzhan çek.
Evet sen.
Bekle. Bak şimdi arayacağım.
Tükürüyorum abi, sen yutar mı acaba?
Hop. Hoppa.
Geliyorum şimdi, çeksene beni.
Bak izle şimdi. Al kanka vallahi al. Ben bir daha hayatta yapmam böyle bir şey.
Dişleri kırıldı.
Oğlum.
Hayvanın canı yandı kanka, hayatta yapmam.
Az önce burada diyorlar ki hadi gelin timsah besleyeceğiz. Timsah besleyeceğiz. Hadi gelin.
Besledik.
Oğlum ya.
Az önce Mehmet bana diyor ki timsah boyun kilidi al kanka.
Ama hayvanın çenesi şeye vurdu, demire vurdu böyle.
Ben her gün Mehmet'i evde besliyorum. Ne gerek
Arkadaşlar şimdi bir şey diyeceğim
Aa yaptı
var timsah
bak.
sonra.
beslemeye?
Bu diyor ki bana timsah yanına düşsen ne yapacağım diyor bak.
He.
Şimdi sen timsahsın. Şurası ağzın, tamam mı bak? Şurası ağzın. Bak
Ha tamam.
Timsah öyle çarpılmıyor mu?
şöyle bak, bak olay bu bak. Olay bu. Tutuyorsun bu şekilde ağzını açamıyor.
Konuşamayacak.
Arkadaşlar biz buraya sadece daha farklı hayvanlar keşfetmek için geldik.
Evet.
Mesela
Yanımızda Mehmet Javeed var.
Ben zaten her gün Mehmet'i besliyorum evde.
Ensar. Komik bir şey diyeceğim, bu komik onu böyle komik olduğunu falan düşün ya.
Yanımızda Mehmet Javeed var bugün garip hayvanlarla.
Bir şey diyeceğim, şuraya baksana kurnuza benzemiyor mu?
Bak size yemin ederim bak Mehmet'in hayatını bir belgesel yapsalar
Hadi lan. Hadi lan.
Ayı belgeseli.
ayı belgesel olur. Çak.
Yiğitcan'ın hayatında bir belgesel yaptılarsa bu kalemun olurdu.
Aa.
Şey diyecektim. Çok sıcak, kapanışı dışarıda alalım mı diyecektim.
Bana söyle dışarıda alalım çünkü hadi dışarı çıkalım.
Öyle bak.
Kapat lan. Dur şöyle yapayım da böyle git. Evet, bizi burada ağırladığı için ilk başta ViaSea ve Marina Tuzla'ya teşekkür ederiz. Linkler aşağıda bu arada, oradan ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok eğlenceli bir yer ya.
Gayet güzel bir yerde. En çok hangisini sevdiniz?
Arkadaşlar en sevdiğim balık vatostur. Vatosu da dokusu çok güzel.
Ben en çok kaplumbağaları sevdim.
Sümük gibi.
Hiç boka yaramıyorlar.
Ben en çok <laughs>
Ben de.
Nasıl ya?
Evet.
ben en çok timsahları sevdim.
Hiçbir şey yapmıyor bir adam. Yatıyor kalkıyor yatıyor.
Kaplumbağaların çiftleşmesini gördük.
Timsah acıyorum. Arkadaşlar timsahta ciddi bir sorun yok mu? Zaten çok azıcık hafifçe kafası değdi. Ondan sonra ben de çok abarttım tabii böyle. Aa ne oldu yaptım.
Biraz ağır olduğu için öyle ses çıktı.
Arkadaşlar bu arada böyle timsah beslemeyi falan böyle kameradan gördüğünüz için normal
Bir şey olmadı.
Sakın evde denemeyin.
geliyor. Hep belgeselde falan görüyorsunuz ama gerçekten çok heyecan verici bir şey.
Yırtıcı hayvanlar.
Çünkü yırtıcı hayvan görüyorsun karşına, aşağı insen seni yiyecek.
Böyle.
Yani çok heyecanlı. Aa bu da yırtıcı hayvan.
Arkadaşlar ben zaten evde
Ben evde görüyorum zaten bunları. Ben heyecanlanmıyorum.
Arkadaşlar sakın sakın evde denemeyiniz. Çünkü timsah eve sokmak çok sıkıntılı bir şey bence.
Evde timsah olmaz.
Yapmamalısınız.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir.
Videoya abone olup abone olup abone olup yorum atıp.
Biz de gayet eğlendik. Bak tekrardan kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız.
Bay bay.
Tekrardan kanala abone olun.